Güzel ve çirkin. Evvel zaman içinde uzak ülkelerden birinde üç kızıyla birlikte yaşayan çok zengin bir tüccar varmış. Büyük kızıyla ortanca kızı çok kendini beğenmiş. Tembel ve kıskançmışlar. Ama küçük kızı sevecen, çok çalışkan, iyi kalpli ve akıllıymış. Gel zaman, git zaman. Ne olmuşsa olmuş. Bu zengin tüccar her şeyini yitirmiş, yoksul düşmüş. Kızlarıyla birlikte küçük, yıkık dökük bir kulübeye taşınmak zorunda kalmış. İki büyük kız bütün gün hiçbir iş yapmadan oturur, her şeyden yakınıp dururlarmış. Adı da kendi gibi güzel olan en küçük kız ise bütün işleri yapar, evi o çekip çevirirmiş. Ödeyemediği borçları yüzünden üzülen babasını avutmak da güzele düşermiş. Bir gün tüccarın uzak kentlerden birine gitmesi gerekmiş. Belki orada 3-5 kuruş kazanırım umuduyla sevinen tüccar yol hazırlığına başlamış. Babasının yola çıkacağını anlayan büyük kız, "Dönerken bana süslü, güzel giysiler, ayakkabılar getir babacığım," demiş. Ortanca kız, "Ben de aynı şeyleri isterim," diye atılmış. Tüccar, "Ya sen ne istersin güzel?" diyerek küçük kızına sormuş. Güzel ise, "Sağlık içinde dön babacığım. Bana kırmızı bir gül getirseniz yeter," diye yanıtlamış. Tüccar atlamış atına, sürmüş gitmiş. Mevsim kış olduğu için tüccarın dönüşte geçmek zorunda olduğu orman karlarla kaplıymış. Adamcağız karanlıkta yolunu yitirmiş. Umutsuzluk içinde çocuklarını bir daha göremeyeceğini düşünmeye başlamış. Ama biraz sonra uzakta bir ışık görmüş. Görünen büyük bir şatoymuş. Kapıya gelince "Kimse yok mu?" diye bağırmış. Ama hiçbir yanıt alamamış. Atını bağlayıp şatoya girmiş. "Kimse yok mu?" diye bir daha seslenmiş. Kendi sesinin yankısından başka hiçbir şey duyamamış.
Şatoda karşısına üzerinde sıcacık yemekler bulunan bir masa çıkmış. Çok aç olduğu için oturup karnını doyurmuş. Bir yandan da içinde bir huzursuzluk varmış. Sanki birileri beni gözetliyor diye düşünmüş. Karnı doyunca günün yorgunluğu üzerine çökmüş ve uykuya dalmış. Ertesi sabah uyandığında yanında kendisi için hazırlanmış pahalı kumaşlardan süslü giysiler ve bir kahvaltı tepsisi bulmuş. Üstünü değiştirip karnını doyurmuş. Ev sahibine teşekkür bile edemediğine üzgün yola koyulmuş. Atını almak için bahçeden geçiyormuş ki kırmızı güller görmüş. Güllerin kış ortasında açmış olmasına şaşırmış ama tam güzelin istediği gibi diyerek bir gül koparmadan da duramamış. O anda arkasından "Sana yeterince konukseverlik göstermedim mi? Neden güllerimi çalıyorsun?" diye korkunç bir ses duymuş. Dönüp arkasına bakınca ses kadar korkunç, çirkin bir yaratıkla karşılaşmış. Yaratık, "Şimdi seni öldürebilirim işte," diye gürlemiş. Tüccar diz çöküp, "Ben ettim, sen etme. Bu gülü küçük kızım istemişti. Ona götürecektim. Ne olur canımı bağışla," diye yalvarmış. Yaratık, "Canını bir koşulla bağışlarım. Kızlarından birini buraya benimle yaşaması için göndereceksin," demiş. "Sakın beni aldatmaya kalkma. Seni bulur ve öldürürüm," diye de eklemiş. Tüccar evine dönmüş ama içi de kan ağlıyormuş. Şatoyu, korkunç yaratığı, her şeyi anlatmış çocuklarına. Üzüntüyle bakmış onların yüzlerine. Büyük kız, "Aa, ben gidip o çirkin yaratıkla yaşayamam," diye yerinden sıçramış. Ortanca kız da hiç düşünmeden aynı şeyi söylemiş. Babasının üzülmesine dayanamayan güzel, "Sen üzülme babacığım, ben gider onunla yaşarım. Bana zarar vereceğini hiç sanmıyorum," diyerek boynuna sarılmış. Babasını avutmuş.
Tüccar önce karşı, karşı çıkmış ama güzel direnince peki demek zorunda kalmış. Ertesi gün güzeli alıp şatoya geri dönmüş. Yaratık onları görünce çok sevinmiş. Güzele yeni giysiler, tüccara da altınla dolu iki sandık vermiş. Şimdi şatomdan ayrılacaksın ve bir daha geri dönmeyeceksin diye tüccarı uyarmış. Güzel babasına esenlikler dilemiş. Güle güle git babacığım, benim için üzülme diyerek onu yolcu etmiş. Böylece güzel şatoda yaşamaya başlamış. Gün geçtikçe yaratığa kanı ısınmış. Ona alışmaya başlamış. Görüntüsünden korkuyormuş ama ince davranışları nedeniyle ondan hoşlanmaya da başlamış. Geceleri yaratık müzik çalıp ilginç ülkelere yaptığı gezileri anlatır. Güzel de ateşin karşısında nakış işlermiş. Güzel, genç ve yakışıklı bir prensin bir gün gelip kendisini kurtaracağını düşünmekten de kendini alamıyormuş. Bir gece düşüne giren yaşlı bir kadın Güzel'e "Dış görünüşe aldanma, dışı çirkin olanın içi güzel olabilir" demiş. Ertesi sabah uyanınca güzel, gördüğü düşü şöyle bir düşünmüş. Ancak hiç önemsememiş. Unutup gitmiş. Bir sabah yaratık güzeli bahçede ağlarken bulmuş. "Neden ağlıyorsun?" diye sormuş. Güzel, "Gülleriniz çok güzel ama babamdan kırmızı bir gül istemeseydim, burada sizin tutsağınız olmayacağımı anımsatıyorlar bana" diye yanıtlamış. Yaratık heyecanla, "Sen kendini tutsak mı sayıyorsun? Seni sevdiğimi bilmiyor musun?" demiş. Ardından, "Benimle evlenir misin?" diye sormuş. Güzel ise hiç düşünmeden, "Hayır, evlenemem. Çünkü sen çok çirkinsin" diye yanıtlamış. Yaratık çok üzülmüş, başını önüne eğmiş ve sessizce oradan uzaklaşmış. Ve bir daha da bu konuyu açmamış.
Ertesi gün güzel yanı başında bir ayna bulmuş. Aynaya bakınca da babasını yatağında hasta yatarken görmüş. Akşama bu olayı yaratığa anlatmış. Ne olur izin verin de hasta babamı son bir kez göreyim. Onu nedenle çok sevdiğimi biliyorsunuz diye yalvarmış. Yaratık gönülsüzce izin vermiş. Geri dönmesi konusunda da güzelden söz almayı unutmamış. Bunun üzerine güzel şatodan ayrılmış. Yaratık arkasından, seni seven bu zavallı çirkin yaratığı unutma. 3 hafta içinde geri dön diye seslenmiş. Güzel babasının evine varınca onu gerçekten de yatağında hasta yatarken bulmuş. Babasına öyle iyi bakmış ki çabucak iyileşmesini sağlamış. Gel gelelim, çirkin yaratığa verdiği sözü unutmuş. 3 hafta çabucak geçip gitmiş. Bir gece bir düş görmüş. Yaratık şatonun bahçesinde bir ağacın altına uzanmış, ölüyor. Ağaçların bütün yaprakları üstüne dökülüyormuş. Gökyüzü kurşun gibi ağır ve kapalıymış. Güzel korku içinde uyanmış. Hemen koşup atına atladığı gibi rüzgar hızıyla şatoya varmış. Bir de ne görsün? Tıpkı düşündeki gibi yaratık yerde yatmıyor mu? Güzel, aman sevgili yaratık, ne olur ölme. Seni nedenle sevdiğimi anlayamamışım. Seni seviyorum, ne olur ölme diye ağlamaya başlamış. Gözyaşları çirkin yaratığın kürküne damlıyormuş. Bu damlalar onun gözlerinin açmasına neden olmuş. Çirkin yaratık, oh sevgili güzel, bana geri mi döndün? Benimle evlenir misin? Diye sormuş ölgün bir sesle. Güzel coşkuyla, evet çirkin yaratığım, evet diye yanıtlamış. O anda ortalığı bir ışık seli almış. Çirkin yaratık yok olmuş, onun yerine yakışıklı bir prens yatıyormuş artık.
Beni büyülemişlerdi. Büyü ancak birisi beni çirkinliğime karşın severse bozulacaktı. İşte bak sevgili güzel, eski durumuma döndüm artık diye öyküsünü anlatmış. Kısa bir süre sonra evlenmişler. Güzelin babası ile kız kardeşleri de kutlamaya gelmişler. Hepsi bir arada mutluluk içinde yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan bana, diğeri bu masalı dinleyen sizlere, üçüncüsü de güzel ve çirkinin başına. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.